Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda bu güzel gül yapımını göstermiştim arkadaşlar. Bu videomda ise bu yeşil yaprak kısmının yapılışını ve gülümüze eklenişini göstermeye çalışacağım. Hemen iğnemizi, ipliğimizi alarak başlayalım. İlk olarak yine parmağıma ipimi bir defa dolayarak bir sihirli halka oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde düğümümü attım. Halkamın içerisine batarak zürafalar yapacağım şimdi. Birinci zürafamı yaptım. İkincisini yaptım. Şöyle üç oldu. Bu şekilde altı tane zürafa yapalım. Beşinci zürafamı yaptım ve bir kez daha yapıyorum. Evet, son olarak altıncı zürafamı da yaptım arkadaşlar. Şimdi bu halka oluşturmak için başlangıç ipimizi yavaşça çekiyorum. Şöyle yuvarladık. Yaptığımız zürafalar yuvarlandı arkadaşlar. Şimdi ilk baştaki yapmış olduğum zürafaya batarak bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi tek tek zürafalarıma batarak küçük zürafalar yaparak ilerliyorum. Şöyle. Bu sıramızda da yine zürafa yaparak devam edeceğiz. Çok küçük olduğu için ekranda göstermekte zorlanıyorum bazen. Bütün zürafalara batıyoruz tek tek.
Bu sırayı tamamladıktan sonra arkadaşlar tekrar ilk baştaki zürafama tekrar batıyorum. Yine aynı şekilde zürafalar yaparak ilerliyorum. Yapmış olduğum zürafaların içine batarak yuvarlak şeklinde dönüyoruz böyle. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bir beş altı sıra kadar bütün zürafalara tek tek batarak zürafalar yaparak ilerleyeceğiz. Çiçeğimizin kök kısmını oluşturana kadar, şu kök kısmını oluşturana kadar, yani dediğim gibi dört beş sıra kadar bu şekilde zürafa yaparak tamamlayalım. Ben bu şekilde beş sıra yaptım arkadaşlar. Şöyle bir bor oluştu. beş sırayı tamamladıktan sonra yaprağına geçelim. Zürafa yaptım. Battığım zürafamın içerisine batarak arkadaşlar buraya iki tane minik zürafa yapıyorum. Şöyle aynı zürafamın içerisine batarak iki tane küçük zürafa yapıyorum yaprağımız için. Şimdi ilk baştaki zürafama ipimi uzatarak dönüş yapıyorum. Baştaki zürafama tekrar batarak küçük bir zürafa yapıyorum. İkinci zürafama batarak yine zürafa yapıyorum. İkinci zürafama tekrar batıyorum. Ve üçüncü zürafamı yaptım arkadaşlar. İki tane zürafa ile başladık. Bu sırada artırdık. Üç tane yaptık. Şimdi ilk baştaki zürafama ipimi uzatarak dönüş yapıyorum. Bu sefer azaltıyoruz. iki idi üç yaptık. Şimdi ikiye düşüreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum.
Ve sonuncu zürafama batarak zürafa yapıyorum. Böylece zürafa sayımız ikiye düştü. Tekrar ilk baştaki zürafama batarak ipimi uzatarak geçiş yapıyorum. Ve şimdi bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Şimdi azalttık, yine zürafa sayımız bir oldu. Ve son zürafamızın içerisine de batarak bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde yaprağımızı bir tanesini tamamlamış olduk. İpimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci yaprağımıza geçeceğiz. Bu şekilde. Şimdi bir zürafa boş bırakacağım. Bir zürafa boş bırakacağım. İkinci zürafama bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum arkadaşlar. Arada bir tane boş zürafamız olacak. Şöyle. Yine aynı zürafamın içerisine batarak iki tane küçük zürafa yapıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar iki küçük zürafa ile başlayıp yine bu yapraktan yapıyoruz. Buraya ikinci yaprağımı yapacağım. Daha sonra bir zürafa boş bırakıp diğer zürafaya batarak bir yaprak da oraya tamamlayacağım. Diğer yaprakları da aynı şekilde oluşturdum ben arkadaşlar ve ipimi kestim. Bu şekilde çiçeğimizin kök kısmı hazır. Şimdi çiçeğimizi ekleyelim. Gülümüzün arkasında olan e, ipe iğnemi geçirdim. Bunun yapımını bir önceki videomda göstermiştim arkadaşlar, bu gülün yapımını. Şimdi orta kısmından iğnemi şöyle geçiriyorum. Ve yeşil kısmını bu şekilde gülüme yerleştiriyorum. Bakın. Şimdi buradaki ipimi de bir düğüm atarak sıkılaştırıyorum. Bir kez daha bağlayacağım.
Kesmeyeceğim şimdi bu iplerimi ben. Şu an için nerede kullanacağımı bilmiyorum. Ona göre kesip kullanacağım arkadaşlar. Gayet tatlı oldu bence. Yazma modellerinde de güzel olur. Takılarda da kullanılıyor arkadaşlar bu. Şöyle üçünü bir araya getirip güzel bir aparatla yüzük de olabilir. Çok tatlı duruyor. Yapımı da kolay, zor değil zaten. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olarak, videolarımı beğenerek, paylaşarak ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Videolarımın devamı için sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.